Selamlar, sizlerle Kaan Bozkurt. Daha fazla bilgi ve güncel tarihi bilgiler için abone olmayı unutmayın.
Mehmet'in stratejik hedefleri. İstanbul'un önemi. İstanbul, Bizans İmparatorluğu'nun başkenti olarak siyasi ve dini merkezdi. Stratejik konumu, Doğu ve Batı arasındaki ticaret yollarını kontrol edebilme potansiyeli sunuyordu. İstanbul'un fethi, Osmanlı İmparatorluğu'nun prestijini artıracak ve Avrupa'da büyük yankılar uyandıracaktı. Planın temel aşamaları, şehir kuşatması, şehrin etrafını tamamen kuşatarak Bizans'ın dış dünyayla bağlantısını kesmek, surların yıkılması, devasa toplar kullanarak surları yıkmak ve şehir savunmasını zayıflatmak. Denizden kontrol, Haliç ve Marmara Denizi'nden şehre yönelik saldırılar düzenleyerek denizden gelecek yardımları engellemek. Psikolojik baskı, şehirdeki halkın ve savunmacıların moralini bozmak için sürekli saldırılar ve propaganda kullanmak. Osmanlı ordusu ve teknolojisi. Askeri güç. Osmanlı ordusu, piyade, süvari, topçu birlikleri ve deniz kuvvetlerinden oluşuyordu. Yeniçeriler, Osmanlı ordusunun elit birliği olarak kuşatmanın en kritik noktalarında görev aldı. Ordunun büyüklüğü ve disiplini kuşatma süresince büyük avantaj sağladı. Top teknolojisi, Şahi topları, Mehmet, Macar top ustası Urban'ın yardımıyla devasa toplar döktürdü. Bu toplar surları yıkmak için kullanıldı. Topların menzili ve yıkıcı gücü Bizans surlarına karşı etkili oldu. Top atışlarıyla surların belirli noktaları zayıflatıldı. Bu da Osmanlı askerlerinin surları aşmasını kolaylaştırdı. Lojistik ve hazırlıklar. Kuşatma hazırlıkları. Kuşatma öncesinde Anadolu ve Rumeli hisarları inşa edilerek Boğaz'ın kontrolü sağlandı. Ordu için yeterli yiyecek, mühimmat ve diğer gereçler temin edildi. Kuşatma süresince kullanılacak mühimmat ve top mermileri üretildi. İstihbarat ve casus ağı. Bizans'taki casuslar aracılığıyla şehirdeki savunma hazırlıkları ve zayıf noktalar hakkında bilgi toplandı. Yerel halktan ve tüccarlardan elde edilen bilgiler, kuşatma planlarının şekillendirilmesinde kullanıldı. Kuşatma taktikleri, surlara yönelik saldırılar. Kuşatma boyunca Osmanlı topları sürekli olarak surlara ateş etti. Özellikle surların zayıf noktalarına yoğunlaşan top atışları, surların yıkılmasını hızlandırdı. Top atışlarının yanı sıra Osmanlı askerleri surların altına tüneller kazmaya çalıştı. Ancak Bizanslılar bu tünellere karşı koymak için karşı tüneller kazdı. Haliç'in kontrolü, Bizans'ın savunma stratejilerinden biri Haliç'i zincirlerle kapatarak Osmanlı donanmasının buraya girmesini engellemekti. Osmanlılar bu engeli aşmak için gemilerini karadan yürüterek Haliç'e indirdi. Bu manevra Bizans savunmasında büyük bir şok etkisi yarattı ve Haliç'teki direnci kırdı. Psikolojik savaş, şehrin halkını ve savunmacılarını demoralize etmek için sürekli olarak top atışları ve gece gündüz saldırılar düzenlendi.
Osmanlı askerlerinin sürekli yüksek moralle saldırıya devam etmesi Bizans savunucularının moralini bozdu. Mehmet, kuşatma için kapsamlı hazırlıklar yaptı. İlk adım olarak Rumeli Hisarı, Boğazkesen Hisarı inşa edildi. Bu hisar, Boğaz'ın kontrolünü sağlamanın yanı sıra Karadeniz'den gelecek yardımları engellemek için stratejik bir noktaydı. Top döküm ve ateş gücü Osmanlılar, dönemin en ileri teknolojisini kullanarak büyük toplar döktürdü. Şahi adı verilen bu toplar, surları yıkabilecek güçteydi. Bu topların yapımı, Bizans surlarını aşmak için kritik öneme sahipti. Deniz ablukası ve Haliç Osmanlı donanması, İstanbul'un denizden yardım almasını engellemek için Marmara Denizi'nde konuşlandı. Ancak Haliç'in zincirlerle kapatılması nedeniyle donanma, gemileri karadan yürüterek Haliç'e indirdi. Bu hamle Bizans savunmasını şaşkına çevirdi ve zayıflattı. Surlara yönelik saldırılar kuşatma boyunca Osmanlı ordusu şehrin surlarına sürekli top atışları yaptı. Bu saldırılar surların belirli bölümlerinde gedikler açtı ve Bizans savunmasını yıprattı. Ayrıca yer altından tüneller kazarak surları içten çökertme girişimlerinde bulunuldu, ancak Bizans savunmacıları bu tünelleri tespit ederek karşı koydu. Morale ve psikolojik savaş Osmanlılar, uzun süren kuşatma boyunca askerlerinin moralini yüksek tutmak için çeşitli önlemler aldı. Ayrıca şehirdeki sivil halkın ve askerlerin moralini bozmak amacıyla psikolojik savaş unsurları kullanıldı. Karşı önlemler ve zorluklar Bizans savunma stratejileri. Bizans İmparatoru Konstantinos, şehrin savunmasını güçlendirmek için çeşitli tedbirler aldı. Surların zayıf noktaları hızla tamir edilmeye çalışıldı. Şehrin içindeki sivil halk savunmaya destek vermek üzere seferber edildi. Kuşatma sırasında yaşanan zorluklar, Osmanlı ordusu top atışlarına rağmen bazı surları aşmakta zorlandı. Bizanslıların savunma taktikleri kuşatmayı daha uzun ve zor bir süreç haline getirdi. Şehrin savunucuları moral ve dirençlerini yüksek tutmak için dini ve milli duygulara sıkça başvurdu. Saldırı planının uygulanması son büyük saldırı. 29 Mayıs 1453 sabahında Osmanlı ordusu genel bir saldırı başlattı. Topların ve diğer saldırı araçlarının yoğun kullanımı surların belirli noktalarını yıkarak Osmanlı askerlerinin şehre girmesini sağladı. Bizans savunucuları son bir direnç gösterdiler ancak Osmanlı saldırısının şiddeti karşısında geri çekilmek zorunda kaldılar. Şehrin düşüşü, Osmanlı askerleri surları aşıp şehre girdi ve hızla önemli noktaları ele geçirdi. Ayasofya gibi sembolik yapılar hızla ele geçirildi ve bu da Bizans'ın direncini tamamen kırdı.
Bizans İmparatoru Konstantinos, savunma sırasında hayatını kaybetti ve şehir tamamen Osmanlı kontrolüne geçti. Bu bölüm kuşatma planlarının detaylarını daha geniş ve kapsamlı bir şekilde ele alır. Her bir alt başlık, kuşatma sürecindeki stratejileri ve taktikleri derinlemesine inceler, böylece okuyucuya kuşatma planlarının nasıl uygulandığı ve hangi unsurların başarılı olduğunu açıklar.
Daha fazla bilgi ve güncel tarihi bilgiler için abone olmayı unutmayın.